Amcam, yarın bir erken genel seçim olsa hangi partiye oy verirsin?
Valla ben de Atatürk Partisi'ne veririm.
Kim o Atatürk Partisi? Hepsi Atatürk'ün partisi.
Biz de hani onu gördük, onunla gelip gidiyoruz. Diğerler ben tamam. Diğerler de aynı parti. Biz Cumhuriyet Partisi'ne vereceğiz.
Peki.
Ha.
Efendim, geçen hafta Ayasofya'da cuma namazı kılındı. Hutbe verildi. Bazıları diyor ki hutbede Diyanet İşleri Başkanı Atatürk'e hakaret etti. Hakaret var mı yok mu Atatürk'e?
Televizyonda var, gösteriyorlar açık açık.
Hakaret edilmiş mi?
Hakarette yapıyor çünkü Cumhuriyeti. Bunlar geldi gelmedi hiç kimse Atatürk'ü sevmiyor, Cumhuriyeti sevmiyorlar. Özgürlük yok, insanlık yok. Fakirlik göçükçe fakir oluyor, zengin alıp gidiyor. Fakir zenginin elini gözlüyor. Bir de hakkını aradıktan sonra seni kelepçe sana eline basıyorlar, seni götürüyor bile sormadan 3 ay, 3 sene, 4 sene bile senden cevap almadan sen hapiste fizili kalıyorsun. Benim babam vatandaşa yazıktır, insana yazıktır. Bir insan devletin başında oturduktan sonra devleti hepsi bir tutması lazım. Devleti hepsi bir tutması lazım. Ayrımlık olmayacak. Kim olursa olsun biz hepimiz halk, Türkiye'nin halkıyız. Hepimiz kardeşiz. He?
Peki efendim, hilafet ne demek?
Vallahi onu bilmiyorum, ona cevap vermem.
Hilafeti bilmiyorsun.
Ha.
Kılıçdaroğlu dün konuştu, dedi ki Selahattin Demirtaş haksız olarak cezaevinde, bırakın dedi.
Evet. Onu bile bile aldı.
Devlet Bahçeli de dedi ki sen teröristleri destekliyorsun, kızdı ona.
Bak, Ha, bir de ben onu sana söyleyeyim.
Kim haklı kim haksız?
Sen de Selahattin Demirtaş'ı aklıma getirdin. Allah razı olsun. Selahattin Demirtaş kötü bir insan değil. Onu cezaevine aldılar. Biz ona da karşı değiliz. Bile bak bu devletin başındaki insanlar bile o adam onun hanımına tecavüz ettiler. Bile onun hakkını aramadılar, içeri almadılar.
Tecavüz değil, kötü konuştular. O tecavüz ağır bir şey. Hakkında kötü konuştular diyelim.
Ha, kötü, her hakkından kötü bir şeyler konuştular. Bile onu içeri almadılar. Kimse ilgilenmediler. Bugün ona yaparsa yarın sana da yapar, bana da yapar. Kurban.
Ayrımcılık yapmasın diyorsun.
Ha, ayrımcılık olmuyor. Ayrımcılık olduktan sonra işte babam olsun. Orada oturduktan sonra hiç oturmasın. Ayrımcılık olmuyor. Burası Türkiye vatandaşıdır. Türk bayrağının altında yaşıyoruz. Önce ondan sonra Allah'tan geçtikten sonra Atatürk. Atatürk'ten büyük hiç kimse yok. Hani önce Allah sonra Atatürk. Ha benim bu Atatürk seviyorum hem de sonuna kadar.
Seviyor musun Atatürk'ü?
Bu Türkiye bizim vatandaşımız, bizim toprağımız Atatürk kurtardı.
Çok sağ ol amcam.
Ay çok sağ ol.
Memleket nere?
Amca Sivas.